Şimdi bakın şu kalın olan e, kısım kalbin sol tarafı, yani sol karıncığı, bakın kalınlığına bakın. Bir de sağ karıncığın kalınlığına bakın.
İncecik.
İncecik değil mi? Sol karıncık kanı tüm vücuda pompaladığı için daha bir e, daha yapılı, daha kaslı, daha güçlü olmak zorunda.
Büyük.
O yüzden kalın. Şimdi e, şu damarlara bakalım. Bakın aort, şurada aort atar damarı nereye çıkacak? Bakın nereye çıkıyor? Gördünüz mü?
Aa.
Kalbin sol karıncığına. Ve bu karıncıktan tüm vücuda pompalanıyor. Tüm vücudun kan ihtiyacını, besin ihtiyacını, oksijen ihtiyacını karşılıyor. Kanın içinde besin, oksijen değil mi? Tüm vücut için gerekli maddeler bulunuyor. Ve kalbin bütün vücudu gezdikten sonra ak, e, işte toplar damarlarla değil mi? Toplar damarlar kanı kalbe getiren damarlara toplar damar diyorduk. Oksijen bakımından e, fakir kan taşıyorlardı ve kalbin sağ karıncığından nereye gidecek? Akciğere, akciğer atar damarıyla temizlenip tekrardan bakın şu damarda, bakın nereye çıkacak? Şu damar akciğerden gelen akciğer toplar damarı gene bak kalbin nereye geliyor?
Yine aynı yer hocam.
Evet, buradan temizlendi çünkü buraya temiz kan geliyor. Kalbin sol tarafı temiz kan geliyor. Temizlendi geldi. Buradan nereye gidecek? Gene tüm vücuda aortla şöyle. Bakın şuradan çıkartayım hatta bu sefer. Bakalım.
Aa, bir şey çıktı hocam.
<laughs> Buradan nereye gidecek? Tüm vücuda gidecek değil mi?
Gidecek hocam.
Peki bir de bakın şuralarda demiş, demiştim ki size böyle kulakçıklarla karıncıklar arasında böyle bir kapakçıklar var demiştim. Görüyor musunuz?
Gördüm.
Yarım ay kapakçıkları. Şu iplik şeklinde olanlar da bu kapakçıkların devamı. Devamı. Gene aynı şekilde şurada da kapakçıkların devamı olacak. Burada da bir yarım ay kapakçı. Bakın şunları görüyor musunuz bunlar? Kapakçıklar bunlar. Bakın kulakçıktan geldim ben şu an. Kapakçıklar. Peki kapakçıkların görevi neydi bu kapakçıkların?
Ee, hocam kanın üst alta geçmemesi sağlıyordu hocam.
Evet değil mi? Ee, kulakçıktan pompalanan kan karıncaya geçiyor. Karıncaya geçmesini engellemiyor. Orada birazcık bekliyoruz. Daha sonra ka-, e, karıncık kasıldıktan sonra, kulakçık kasıldıktan sonra karıncaya geliyor. Bu şekilde oluyordu. Peki kalbin toplam kaç odacığı vardı?
Dört.
Memeli kalbi değil mi? Bu memeli kalbi.
Dört.
Kuşlarda, sürüngenlerde değişiyordu.
Hocam kuşlar değişiyor mu?
Evet değişiyor. Şimdi kalbin e, kaç odası var? İki kulakçık, iki karıncık.
İki karınca.
Olmak üzere dört odacığı var.
Yani toplam dört.
Üsttekiler kulakçık, alttakiler karıncıklar.
Hocam ders bitti herhalde. Ama inceleyelim hocam. Çok güzel.
İncelemeye devam edelim. Bakın demiştim ya işte altına toplar damarlar bak yine toplar damarlarla geliyor. Bakın nereye geldi?
Aynı yere.
Ee, karıncaya gelecek, temizlenmeye gidecek.
Hocam karınca.
Değil mi bu toplar damarlarla ve atar damarlarla nereye gidecek? Bakın şu nereye çıkacak? Çok merak ettim şu an. Bakın nereye çıkacak? Hemen oradan bir şöyle
Hocam onları tek hocam. Hocam çıkmıyor.
bir bakalım.
Oy.
Şey yapalım şöyle. Hah.
Hı.
Bakın o zaman demek ki bu da bir toplar damar değil mi? Çünkü nereye geldi? Kalbin sağ tarafına geldi. Sağ tarafına geldi. Şu damara bakalım. Bakın değil mi? Toplar damar. Hatta bu akciğer toplar damarı. Akciğere gidecek, temizlenecek. Bütün toplar damarlar, pardon akciğer atar damarı bu, tamam mı? Çünkü akciğere gidecek. Bütün top, atar damarlar temiz kan. Ama akciğer atar damarı akciğere gideceği için, temizlenmeye gittiği için hem oksijence fakir kan taşıyordu.
Pis kan hocam. Hocam akciğerde fakir kan.
Evet, inceleyebilirsiniz çocuklar.